Herkese merhabalar sevgili dostlar. yirmi yedi Ocak Pazartesi günü Şanlıurfa Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Evet, Şanlıurfa'da bizleri bekleyen dokuz koşulu bir program var. Şimdi size bunun tahminlerini sunacağız. Pek tabii Bursa tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz arkadaşlar. Bursa'da da izleyeceğimiz dokuz koşuda iki altılı mevcut. Şanlıurfa tahminlerine geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olalım arkadaşlar. Videoyu beğenebilirsiniz yine, e, seviniriz. E, bunun dışında tabii katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden bize destekte bulabilirsiniz. Teşekkürler butonu ve katıl üyeliği hepsi videonun alt kısmında bulunmakta. E, katıl üyeliği abone olduktan sonra zaten çıkıyor seçenek olarak ve kendisi yenileniyor her ay. E, siz iptal etmeye hakkına da sahipsiniz. Her an iptal edebiliyorsunuz. E, teşekkürlerse biliyorsunuz videoyu beğenme işaretinin sağ tarafında bulunuyor. Oradan daha fazla seçeneğini seçip istediğiniz şekilde bir destekte de bulunabilirsiniz. Evet, rutin hatırlatmaları yaptığımıza göre geçelim Şanlıurfa tahminlerine. Saat beş buçukta ilk yarış Maiden dört yaşlı Araplar bin dört yüz kum pist yarışı. Bu koşuda izleyeceğimiz on bir adet safkan bulunuyor. Favori göstereceğimiz safkan bu yarış için Mustafa Işık'la birlikte Apprentice ile üç numara Çilo Bey olmuştur. E, rakip hanesinde burada bir numara Last Seagull Mehmet Emin Doğan'la birlikte değerlendiriyorum. yirmi iki gün evvel yedinci kalsa dahi burada ihtimali var diye düşünüyorum ki daha evvelki performanslarına istinaden bunu söylüyorum. Ayrıca yirmi iki günlük de bir dinlenme arası da var aynı anda. E, at kendini toparlamıştır. Ferit Yardımcı ile beş numara Ezgeçgel e, burada yine tercihlerimizi alacağımız bir isimdir ve Abdullah Çankaya ile Apprentice ile sekiz numara Çeleşav'da e, buradaki son tercih edeceğimiz safkan oldu. Bir hafta evvel ikincilik elde etmişti o da. Yani oyun burada arkadaşlar üç bir beş sekiz şeklinde oluşmuştur. Daha fazla hata gerek yok. dört tanesi yeterli olacaktır. Gelelim ikinci koşuya saat altıda on üç handikap dört yukarı İngilizler bin sekiz yüz, şey, düzeltiyorum bin dokuz yüz kum pist yarışı. Burada izleyeceğimiz dokuz adet safkan bulunuyor. Grand Meteor ve Baobab Ekür olarak koşmaktalar. Evet, yani burada net bir favori asla çıkmaz. Yani onu söyleyeyim. Ee, hani burada bir atın daha fazla oynanması vesaire de beklemiyorum. Çok yakın ihtimaller var gibi gözüküyor. Yani bir iki numarayı size tabii idman olarak da göstermek lazım arkadaşlar burada. Ee, baktığımızda Hardezrak'ın çünkü uzun bir arası da var. Ama son idmanında hazır olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Burada idman itibariyle net bir şekilde hazır bir safkan konumunda. Ya idmanda dikkat çeken diğer iki isimlerde sekiz numara ve dokuz numara bulunmakta. Onlar da iyi idmanlarla geliyorlar. Onlara da tercihlerimize yer vereceğiz. iki numara Hardezrak Ferit Yardımcı ile favori olarak değerlendirdim. sekiz numara Boksör Ahmet Mehmet Emin Doğan'la birlikte ikinci at olarak görüyorum. Wingless Wind dokuz numara İsa Katar'la birlikte üçüncü at olarak değerlendirmeye aldım. Daha sonra da şans arttırma adına dileyenler ekürleri yazabilirsiniz dördüncü at olarak. üç at ya da dört at bu koşudaki tercihimiz.
Üçüncü koşuya geldim. Saat altı buçukta on dört handikap üç yaşlı İngilizler bin iki yüz kum pist yarışı. dokuz safkan start almakta burada. iki numara Regal Aziz Akdemir'le birlikte favori gördüğüm isimdir. iki hafta evvel kazandığı yarışla birlikte de dikkat çekiyor. Ali Akgöbek'le dört numara Ünlü'nün oğlu yine tercihlerimizde bulunan bir isim. kırk iki gün evvel dördüncü oldu. Daha evvel iki yarış üst üste kazanma başarısı sergilemişti. Burada da iddiasını e, yine koruyor diyebiliriz galibiyet için. Evet, bir de tabii bu mesafede etkili derece görmüş bir isim de bakmak lazım. Her ne kadar e, henüz böyle çok iyi dereceler olmasa da hani bir on iki olduğundan ötürü söylüyorum pist rekoru. E, ama yani bir on sekizlerde bir derece gören Yusuf Cengiz de elli gün arasına rağmen e, The Perfect Nihat üç numaraya da şans tanımamız gerektiği kanaatindeyim. Yani kırk iki gün aralı bir ünlünün oğlunu yazıyorsak elli gün aralı The Perfect Nihat'a da şans tanıyabiliriz. Arada sekiz gün fark var. Yani e, onun da burada ihtimal dahilinde olduğunu söyleyebilirim. Tabii bu iki at işinde bir idman göstereyim size. Hazır olma durumlarını görmeniz açısından. The Perfect Nihat yirmi beş buçukla geliyor. Son idmanı yirmi beş Ocak'ta. E, yine ünlünün oğlunda burada idmanı böyle. Regal'i görüyorsunuz ve bahsettiğimiz isimler bunlardı zaten. Yani bu iki, üç, dört bu üç at birlikte bir küçük kupon olurlar. Bu koşuda geniş kupon için bir önerim bulunmamakta arkadaşlar. Tuttuğunuz at varsa yazın. Yoksa bu şekilde de e, bırakabilirsiniz. Dördüncü koşuya geldim. Saat yedide Maiden dört yaşlı Araplar bin dört yüz kum pist yarışı. Evet, bu koşuda on adet safkan start almakta. Favorim bir hafta evvel ikinci olan bir safkan. E, Tek Gel Kızım on numara favorim olmuştur. E, peşi sıra Ferit Yardımcı ile sekiz numara İlter Soylu. Son yarış kötü olsa da daha evvelki yarışlardaki tabelalarını unutmamak gerekiyor arkadaşlar. E, sonra Yusuf Cengiz'de altı numara Şirin Serhan. E, o da on dört gün evvel üçüncülük elde etmişti. Ve on dört gün evvel ikinci olan bir isim Abdullah Çankaya ile dört numara Malfoy'da tercihlerimizi aldık. Pek tabii dışarıda bırakmak durumunda olduğumuz bir numara Tufanlar Tufanı ve iki numara Avcı yerinde burada tehdit oluşturabileceğini belirtmek istiyoruz. Ama yine de e, bizim tercihimiz bu safkanları dışarıda bırakmaktan yana oldu. Yani bazı atları mecburen yazamıyoruz arkadaşlar. Ona bakarsak hatta Diro'nun mesela geçmişte ikinciliği var. Yani bu tarz durumlar karşımıza çıkıyor. Yapacak bir şey yok yani buna. on numara, sekiz numara, altı numara ve dört numara arkadaşlar bizim tercih ettiğimiz isimler olmuştur. İkinci altılı başlangıç ayağıydı bu arada orası, bilginize. Beşinci koşu saat yedi buçukta şart dört dişi üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kum pist yarışı olacak. Ee, Hemden ve Livzara Ekürü on üç adet safkan start almakta. Bir numara Blue Queen favorimizdir. Ferit Yardımcı dersek safkan son yarışı altıncı kalsa da bir önceki yarışında kazanmıştı. E, grup içerisinde şansı çok yüksek gözükmekte. yedi numara Livzara yine şansı yüksek olan isimlerden birisi. O da on iki gün evvel beşinci oldu. Daha evvelki yarışı sekizinci ligde ama genel kalitesi ve grubun düzeyini değerlendirdiğimizde bu atın şansı da yine çok yüksek gözükmekte.
Bir hafta evvel kazanan bir isim üç numara My Daisy Ali Akgübek'le birlikte elli iki kiloda burada fırsat kollayacak bir safkan olarak tercih edilebilir. üç atlı bir oyun burada arkadaşlar en makulü olarak gözüküyor. Diğer isimlerde e, tuttuğunuz bir at varsa yazabilirsiniz. Yoksa üç atta bırakabilirsiniz burayı. bir yedi üç şeklinde sıralama oluştu bizim için bu koşuda arkadaşlar. Altıncı koşu Harran Belediyesi koşusu, kısa vade altı dört yukarı İngilizler iki bin metre kum pist yarışı olacak. Bu koşuda izleyeceğimiz isimlerde Bogota ve Pirate of the Sea ekürü olarak start almakta. on adet safkan var arkadaşlar. Bizim bu yarış için favori gördüğümüz isim e, açıkçası aynı zamanda da e, burada tek bırakma durumumuz olan bir safkan oldu. E, ve o ismi tek olarak geçtik. Ama açıklamadan önce e, burada tabii bir eleme usulüyle gittiğimizi belirtmek istiyorum. Yani bir kere Calibration, Hasoğlum ve e, Victory Drop'un burada daha üst düzeyde olduğunu söyleyebiliriz genel manada. Bir de belki kafanızı karıştırabilecek işte Muşarraf ve Barbar Çakal olabilir. Onları şöyle ufaktan hızlı hızlı göstereceğim size. Barbar Çakal son yarışında bir on altı handikap kazandı. Daha evvel bir şart beş galibiyeti söz konusuydu. Muşarraf'ı hemen gösteriyorum. Bir hafta evvel bir on altı handikap galibiyeti söz konusu. Calibration, Hasoğlum, onları hemen gösterelim arkadaşlar. Calibration bir şart dört ikinciliği var. Daha evvel e, koştuğu yarış zaten e, görüyorsunuz. E, yani yine geçen yıla tekabül eden bir yarış olacak şekilde bir altıncılığı var. E, ondan önce bir kısa vade yedi de e, galibiyeti söz konusu. Hasoğlum on dört gün evvel üçüncü oldu. O da yine o şart dörtte. Ve on altı gün evvel koşup üçüncü olan Victory Drop'u gösterelim. O da bir şart üçte üçüncü oldu. Diyarbakır e, Belediye Başkanlığı da dördüncü olmuştu. Arkadaşlar ben çok net bir şekilde söyleyebilirim ki bu e, koşa, bu koşulan bu koşularda e, şurada gördüğünüz üzere Calibration biliyorsunuz, tekrar açıyorum. Diyarbakır Belediye Başkanlığı'nda, Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda galibiyete erişmişti. Ben hem o yarışa referans olarak hem de son yarışta ikinci olmuş olmasına ötürü iki numara Calibration'ı İsa Akyavuz'la birlikte burada bankotek olarak bıraktım arkadaşlar. Beraber koştukları grupları değerlendirerek yani böyle bir tercih yapmış olduk. iki numara tek dedik, geldik yedinci koşuya, saat sekiz buçukta Maiden dört yaşlı Araplar bin dört yüz kum pist yarışı. on adet safkan start alıyor. bir numara Atakis ilk tercihimizdir. Peşi sıra burada sizlere yedi numara Kraliçe Deva Sena'yı önereceğim. Sonra üç numara Tolkun ve peşi sırada burada son olarak iki numara Kral Polat'a şans tanıyacağız arkadaşlar. bir yedi üç iki sıralamamız olmuştur. Fazla bir detay yok. Burada geçelim sekizinci koşuya. Saat dokuzda on beş handikap dişi dört yukarı Araplar bin dokuz yüz kum yarışı. Yani burada da on üç adet safkan bulunuyor ve favori olarak vereceğimiz isim bu yarışta ufak bir farkla da olsa bir numara Kaçar Ülfet. Ferit Yardımcı derseki safkan bir hafta evvel dördüncülük elde etti. Bir önceki yarış beşinci.
iki numara Calibe yavrusu bu sene ilk startı on iki gün evvel dördüncü oldu. E, burada da şansı yüksek, grup müsait. Son dönemde etkisiz kalsa dahi Bitirim Seda üç numara bir sürpriz ihtimali açısından değerlendirilebilir. Son koşusu kötü olsa da bir önceki yarışını kazanan Ballı Yarım e, dört numaralı Safkan yine tercihlere alınabilir. Ve arkadaşlar son bir tercih e, dokuz numara Gönül Sayfam yine birazcık daha cazip bir isim olarak tercih edebilirsiniz. dokuzuncu ve sonuncu koşu saat dokuz buçukta şart üç X'li bir yarış. Yani geçtiğimiz yıldan beri şart üçü dolmamış isimler. dört yaş Araplar bin dört yüzde kuma çıkıyorlar. Evet, yani burada e, baktığımızda on altı adet safkan bulunuyor ama bu gözünüzü korkutmasın. O kadar da zorlanmayacağız diyebilirim. E, tercihlerimiz şu şekilde. Bir kere ilk üç atı burada bir iki üç yazıyoruz. Adilman, Bendeniz ve Sampman bir arada yazıyoruz. üç atın da şansı olduğuna inanıyorum. Ardından geniş kupon için burada e, Hasan Altundağ dersi altı numara Olgun Adam'a şans tanıyacağım. E, bir de tabii geriye kalan isimlerde birazcık daha sürpriz bir isim on iki numara Mecnun'um burada tercihlere alınabilecek bir isim olarak e, değerlendirmeye aldık. bir iki üç altı on iki şeklinde burayı düşündük. Bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Diğer video yayında seyredebilirsiniz. Tabii biliyorsunuz pazartesi Bursa tahminleri var bir de. Ee, kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden destek verebilirsiniz diyorum. Ve herkese de bol şanslar diliyorum arkadaşlar.